Merhaba silah severler, silahlı iyi insanlar. Bugün Canik'in en son ürettiği modellerden biri olan Canik Mete MC9 modelini inceleyeceğiz. MC9 ne diye soracak olursanız Canik Mete Micro Compact 9 açılımı var. 9 olmasının sebebi silahın 9 mm olması, MC'nin açılımı da Micro Compact. Şimdi silahımız kompakt sınıfında bir silah değil, mikro kompakt. Mikro kompakt nedir? Bu silahın, bu kategorinin en küçük boyuttaki silahı şu an. Günlük hayatta, benim elim küçük bir eldir. Bakın elimle aynı boyutta. Eğer karşılaştırmak gerekirse sıradan bir Canik P9 şarjörüyle şöyle karşılaştırabilirsiniz. Şarjörden sadece yaklaşık 4 veya 4,5 santim daha uzun, 5 santim daha uzun diyebilirim. Şarjöre göre silahın uzunluğu. Silahın boyutu çok güzel. Günlük taşıma için muazzam bir silah. Muadil örnek verebilecek olursak Glock 43 diyebiliriz veya kabze uzunluğundan dolayı Glock 43X diyebilirsiniz. Sarsılmaz'ın SAR 9 Subcompact silahıyla da aynı sınıfta rekabet ediyor diyebiliriz. Gelelim silahın sökümüne. Klasik Canik modelleri gibi aynı şekilde yine tırnaklı sistem, iki yandan aşağıya itip sürgü takımını çıkartabilirsiniz. Yine üstten çıkmalı. Silahın icra yayı çok küçük, namlusu aynı şekilde çok küçük. Bu şekilde söküyoruz silahımızı. Namlu uzunluğu bu, gördüğünüz gibi şarjörüyle, şarjörünü hatta diğer Canik serilerine yan yana getirirsem şarjöründen küçük bir namlusu var. Namlu boyutu bu. Tekrardan hemen toplayalım silahımızı. İcra yayımızı taktık. Daha sonrasında yine tekrardan üstten geçmeli bir model. Eksi yönlerine ve artı yönlerine gelelim. Artı yönleri günlük taşıma için boyutundan dolayı muazzam bir silah. Vücudunuzda sizi hiçbir şekilde rahatsız etmeyecek boyutta bir silah. Bu size artı bir yön sağlıyor. Bu silah artı bir değer katıyor diyebilirim. Şarjör için iki seçeneğiniz var. Bir klasik 15'li şarjörü. İkincisi de buraya 0 olacak şekilde 12'li şarjörüyle geliyor. Ben eğer taşıyacak olursam 12'li tercih ederdim. Ama poligona vesaire atışa gittiğimiz zaman da hakimiyet adına iyi bir kabze tutuşu için 15'li şarjörü tavsiye ederim. Silahın eksi yönlerinden biri de küçük bir silah olduğu için ve 9 mm attığı için şahlanması çok fazla. Yani atış yaptığımız zaman fişeğin geride bıraktığı etkiyi namlu çok kısa olduğu için geri kalan gücünü atıcıya bırakıyor. Bu da silahın bolca şahlanmasına sebep oluyor. Kontrolü zor bir silah. Ancak yine hassas tetiğinden dolayı atış rahatlığı sağlıyor sizlere. Onun dışında sizin de bu silah hakkında yapmak istediğiniz bir yorum varsa yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Hepinize güvenli atışlar dilerim.